Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun camiasının Sonic Exe ve komik anlar. Şuradan gördüğünüz gibi zaten Sonic Exe'nin komik anları. Arkadaşlar, oyun camiası kanalına abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. O size kalmış ama benimkine kesinlikle yapın. Lütfen. Her neyse, sesim güzel çıkıyor değil mi? Neyse, başlayalım. Amacımız gülmeme challenge. 3 tane hakkım var. Bakalım. Bundan sonra bir tane daha video atacağım. Biraz zor ama atmam. Neyse, hadi başlayalım. Çok boş yapmayalım. Biraz ses güldüğüm istersen. Ah, tamam, çok fazla ses. Evet, ismi bu kanalın. Böyle bir logosu var.
Hoş geldiniz.
Oh my god, inanmıyorum arkadaş.
Ya.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Ha.
Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu son.
Amy yani Sonic X'in mekanında mı arıyorsun? Gerçekten Tails.
Oh my god, inanmıyorum.
<laughs> Aha.
Şimdi ananı laciverte boyadım.
Ya. Tip çok komik.
Dur kardeşim, geçme.
Baba.
Bir saniye geçme.
Ya. Bak gülecektim.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Jimnastik.
Yazık kafana.
Aman. Lan kalksana. Tails. Burada ben bu videoyu izledim. Bu da gülmek değil. Sadece böyle yaptım.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aha.
Bekle kardeşim, beni dinle sadece bir saniye.
Ya. Aa, Mecnun Sonic.
O pete pete karamela sepeti terazi.
Terazi lastik.
Ağzını. O da yine eskisi gibi mi başlayacak bakarız.
Adam ol oğlum.
Hadi şeytan ol bakalım. Bir şey olacak yine kesin.
Korkmadım. Bakmayın lan.
Test çözmekten bitti ucum. Neredesin beton gücüm? Sınavlarda sensin gücüm. Ben artık bir teongucum.
No.
Test çözmekten bitti.
Tails var eskisi gibi.
Yes, I don't.
Ya.
Knuckles var ama kilitli. Tails'e devam edeceğiz o yüzden.
Gidiyordum.
Eggman var.
Edmen.
Bu pembiş karakterin adını hala bilmiyorum ya.
Seni hiç alakadar etmez.
Bir de Shadow var arkadaşlar. En sevdiğim karakter. Shadow.
Eyvallah kanka.
Adı Willy galiba. En sevdiğim karakter çünkü çok güçlü arkadaşlar.
Evet, Shadow.
Yani bence Sonic'ten bile daha güçlü.
Bak. Öyle demeyecektin ama.
Lan bu ne?
Duruşa bak.
Gerizekalı. Ne önüme geçiyorsun?
Oh.
Tamam abi hızlıca geç burayı. Çok güzel.
Ay acayip komik ama.
Exe neredesin abi? Çık artık ortaya.
Evet.
Lan ne oldu? Lan oyun bug'a girdi.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar bunu tanıdınız mı?
Ela'ya git, montunu giy, montla sıç. Montla sıç.
Otlar bilir abi.
Oranın biraz sesini kıstım.
Otlar bilir. Aa Sonic ne haber lan? <laughs> Hadi bize şeytan halini göster.
Dur kardeşim geçme.
Niye amolu?
Bir saniye geçme.
Ne oluyor lan?
Niye bu kadar tatlısın?
Yuh sese bak.
Neler, ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız.
Exe misin yoksa? Nereye gidiyorsun lan? Haydi arkadaşlar bizi canama attı. Yani Sonic attı.
Hem de normal Sonic.
Normal Sonic attı bu sefer ya. Şaşırtıcı. Bu arada bizim Tails çok üzgün duruyor.
Normal değil mi? Neresi normal lan?
Ersin Üskün.
Ersin Üzgün.
Lan ne biçim harita burası lan, yanıyoruz.
Ersin sakin.
Sonic neredesin lan?
Yürüyüşe bak.
Lan niye öldün kendi kendine, salak mısın sen?
Tuzak nerede? Doğru dedi ama tuzak nerede?
Lan bak burada bir şey vardı arkadaşlar. Gördünüz mü?
İkide bir.
Sürekli burada öldüm ya. İki eldir. Hadi abi çık Sonic. Ne yapacağım yap.
Bak bak.
Tamam. Başlıyoruz.
Bu ne lan? Bu nasıl bakıyor öyle?
Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım.
Lan geliyor geliyor. Zıpla. Oo fake attım. Zıpla. Hayır. Lan fake attım ona. Fake attım gördünüz. Lan ilk defa fake atmama izin verdi.
Kalkacağız. Hayır. Lan ne yapıyorsun?
Lan bu kol nasıl dönüyor?
Bizi eviriyor çeviriyor. Lan çevirme bizi. Döndü başım dönüyor. Hayır hayır hayır. Hayır be. Lan bizi çevire çevire attı.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar Teis öldü. Teis'i kaybettik maalesef. Diğer karakterimize geçiyoruz. Oh, Knuckles'ın keyfi yerinde. Uzanmış çalılara.
Ya.
Tamam. Ne oluyor lan, yukarı niye baktın sen?
Milkshake var mı? Ama
Aa, Sonic X'e. Elmas taşı ne yapacaksın lan? Nasıl gülüyor bize? Sonic.
Watcha.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Yapma Sonic lan. Lan taşı üstümüze attı. Öleceğiz.
Sonic bile su diyor ya. Son anda Muslera.
Knuckles. Knuckles çok efsanesin Knuckles, efsanesin. Sonic'e bak.
Uçuyor.
Tahtalı köye gönderdik onu, uçtu lan.
Tahtalı köyden iki ekmek bir sot alacak.
Çok iyisin be kral. Kralsın kral. Yemeden var ya kral bir adamsın sen Knuckles. Sonunda be. Öldü mü acaba? Gidip bir bakalım abi.
Bekle kardeşim, beni dinle sadece bir saniye. Beni dinledikten sonra geçebilirsin.
Ne suyucusunuz be.
Yine geldik. Lan ölmemiş.
Aha.
Lan senin kafana vurmadım mı? Hayır hayır. Lan Süper Sonic X'e dönüştü.
Evet, bu efekti bekliyordum. Tam o efekt kombosu çünkü o an.
Umut abi peşime bırak. Hayır. Hayır, Allah kahretsin, Süper Sonic X'e dönüştü.
Abi
Dur yumruk atacağım.
Süper Sonic Exe değil lan, Golden Sonic Exe.
Gelme lan. Attım yumruğu. Kaçtı. Süper Sonic X'e nasıl öldüreceğiz biz? Al al al, ağzıma vuruyor. Ben de vurdum ağzına. Sonic X'e gelme lan.
Arkadaşlar şu an kolum kanıyor.
Uf. Tekme attı bize.
Bir like atsanız.
Uf uf, ne yapıyor lan?
Kolumun hatırına.
Top gibi sektirdi bizi.
Aa gadiya.
Lan ben top muyum, vurmasana bana.
Vuracağım.
Tekme atıyor ya.
At lan tekmeni.
Oha oha, öldüm zaten.
Reklam. Kolum kanıyor. Lan bu ne, her yerim kan oldu.
Hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Gidip takalım abi.
Kan koktu lan.
Bak yayı burada kırmıştı arkadaşlar. Bak yine yayı kırdı. <laughs>
Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Lan tamam tamam <laughs> uzatma.
Ben sana basma dedim.
Arkadaşlar Sonic X'e devam etmem için 5000 like gerekli. Ne kadar hızlı gelirse o kadar daha hızlı video gelir arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Sus lan.
Hoşça kalın, eğlenceyle kalın.
Hadi arkadaşlar. Dur bir dakika. Bunlar benim videom değil. Neyse arkadaşlar. Şu videoyu da izlememi istiyorsanız like atıp abone olun. İstiyorsanız tabi. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hadi hoşça kalın. Sağlıklı kalın. He.